Şeytan, Âdem Babamız ve Havvâ Validemizi ikinci kez nasıl kandırdı? Âdem Aleyhisselâm ve Havvâ Aleyhisselâm'ın çocukları olmaya başladı. Onlar çocuklarına ilk başta Allah'ın kulu olduğunu ifade eden Abdullah ve Ubeydullah gibi isimler taktılar. Fakat o çocuklar öldü. Sonra Havvâ Validemiz tekrar hamile kalınca İblis ona bir insan suretinde gelerek, "Siz çocuklarınıza bu isimleri vermeyi sürdürürseniz elbette onlar yaşamaz. Allah'ın kendi kulunu sizin yanınızda bırakacağını mı sandınız? Elbette hepsini teker teker yanına alacak. Şüphesiz ben Allah katında yüksek mertebe sahibiyim. Eğer onu yaratılışı düzgün bir çocuk yapması için ve içinden çıkışını kolay etmesi için Allah'a dua edecek olursam ona Abdülhâris ismini takar mısın?" dedi. İblisin lanet olunduğu gün melekler arasındaki ismi Haris idi. Künyesi de Ebu Keddus idi. Ama o bunu bilmiyordu. Havvâ validemiz durumu Âdem Aleyhisselâm'a anlattı. Âdem Aleyhisselâm, "Yoksa o senin de bildiğin bizi cennetten çıkaran arkadaşımız olmasın?" dedi. Sonra Havvâ validemiz tekrar hamile kaldı ve çocuğu yine öldü. Bu sefer İblis Havvâ validemize gelerek ona da eşine de bu konuda ısrarcı oldu. "Sözümü dinle, ona benim dediğim ismi tak, yoksa onu öldürürüm" dedi. Sonunda onlar çocuk sevgisine kapılarak çocuklarına Abdülhâris adını taktılar. Bu sefer çocuk birkaç gün yaşadı ama sonra öldü.
Bundan dolayı İbn Zeyd radıyallahu anhüma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o onları iki kere aldattı. Onları önce cennette aldattı, bir de onları yeryüzünde aldattı buyurdu. Rivayete göre Havvâ validemiz her batında bir erkek bir dişi çocuk doğuruyordu. Böylece Âdem Aleyhisselâm'a beş yüz batında bin çocuk doğurmuştur.